Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar tabletimin şarjı az ve şarjım her an bitebilir. Bu arada saat biraz gece oldu yani bir akşam falan onu söyleyeyim size. Yani. Biz birlikte Minecraft'ta devam edeceğiz. Ve bugün Minecraft'ta çok değişik şeyler yapacağız. Yani köpek evcilleştireceğiz. Yani bildiğiniz bildiğiniz köpek evcilleştireceğiz. O zaman başlayalım. Ama önce bir şey yapmam gerekiyor. Hani şunu ejderha kafasını görüyorsunuz. Kaan hadi artık gel ya. Şimdi arkadaşlar bunu. Çünkü bunlar bunu yapınca burada kalıyor. Peki bunun altına. Arkadaşlar da bunun altına koyalım. Bakın. <laughs> Bakın arkadaşlar. Kafaya bak kafaya. <laughs> Kaan gelip şuna bak. Arkadaşlar şimdi bunu kan Kaan çok garip bir şey göstereceğim. Garip bir şey.
Bir tane daha on var.
Bakın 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 nasıl. Benim arkadaşlar.
Bir tane daha on var. Bir tane daha yirmi var.
Bakın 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 nasıl. Tamam. Bakın arkadaşlar nasıl hareket ediyor ağzı.
Aha.
Çok güzel hareket ediyor arkadaşlar.
Vallahi çok, çok yakışmış.
Bakın evime de çok yakıştı.
Evine bakayım ben bir senin, dışarı çık bakayım.
Çok güzel yakıştı vallahi iyi miydim?
Evine ben bakayım.
Yakıştı gerçekten.
Nedir ama ev yaptın?
Evet Endra bak.
E senin evine ben, ben senin evine Ender ev diyeceğim.
Bak. Ya. Arkadaşlar bu ev var ya çok güzel yaptım.
Bartu ben senin evine Ender ev diyeceğim. Niye söyleyeyim mi?
Bu arada Kaan merhaba desene arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burada sadece merhaba diyeyim dedim. Normalde ben evde de olmayacağım ama yanınıza geldim sayılır.
Ya Kaan sen de benim yanımda ol ya. Ne dersin videonun?
Tamam.
Da.
Ama sadece yanında oyun oynayacağım. Arkadaşlar burada ben de Brawl Stars oynuyorum.
Dosttan sonra kanalımda. Şimdi
Hatta bir tur benim ekranımı da gösterelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
gerçi Kaan gösteremiyoruz çünkü arkadaşlar tabletten çıktığım için yani bilemiyorum.
Bartu bir gösterelim. Çıkacaktan. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim oyun ekranım.
Gerçi arkadaşlar şu an göremiyorsunuz yani.
Arkadaşlar ama arkadaşlar videonun sonunda göstereceğiz.
Hani olmazsa gösteririz. Şimdi ben bir
Arkadaşlar videonun sonunda bir zaman kalırsa gösteririz. Değil mi arkadaşlar? Bir küçük bir e, video vakitimiz kalırsa gösteririz.
şimdi bir de bakalım bize. Şimdi arkadaşlar ben burada köpek evcilleştireceğim. Şimdi ne yapayım? Nasıl köpek evcilleştireyim? Şimdi Otur ayakta dur falan diyorum.
Zehirledim. Gel buraya. Roza kardeş.
Dur falan diyorum. Şimdi buna bir tane ad verin. Şimdi adımızı vereceğiz. Burası olacağım.
Uzaktan vurarak öldürürüz biz onları yo. Oğlum onlar ne saldırdılar.
Köpeğimize hangi ismi verebiliriz?
Evet. Ortada herkes birbirine girdi ya la.
Paşa verelim arkadaşlar, paşa. Kaan köpeğe hangi ismi verelim?
Hmm, bence ismi şey olsun. Luffy. Luffy.
Bence paşa olsun ya. Ad değil.
Paşa mı?
Paşa şimdiden daha paşayı koyduk. Paşayı da koyduk güzel.
Ama bence Luffy daha güzel olurdu. Güzel olsun bakalım bu.
Paşayı koydum valla. Köpeğimiz paşa.
Çok.
Paşa gel bakalım oğlum.
Ben kıracağım bunu.
Şöyle paşa gel, gel bakalım.
Ama kıracağım.
Oğlum paşa gel bakalım. Paşa gelsin buraya.
Belki de Rico. Belki de Bali Rico'ya be. Bali Rico. Bali öldürdük de.
Şimdi paşamız burada. Paşamız köpeğimiz. Gel bakalım paşa. Gel bakalım oğlum. Paşa'ya bakın. Paşa. Oğlum. Paşa. Biraz.
Oğlum yani al enerji.
Paşasının nasıl güzel paşa.
Birini
Ya bu paşa paşayı bir yere koyacağım valla.
Ben bir enerjim kankam zaten.
Paşayı bir yere koyalım. En haritamız burası bizim en harita.
Cesi. Cesi.
Şimdi paşa beraber şu bir nokta on yedideki bütün her şey var yerine gidelim.
Taraf bizim cesi, karşı cesi bizim cesi tık tık tık.
Vallahi gerçekten bu arada şarjım bayağı az.
Ve karşı ok ve karşı cesi çok tehlikeli.
Şaşıracağım yani, o yüzden her an videoyu durdurabilirim.
Yani burada şu ses nereden geliyor diye sorabilirsiniz.
Durdurursam
Benim oyunumdan geliyor.
vallahi çok da şey oluyor. Bakın ağacımız da şöyle.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Hala duruyor.
Nerede?
İçeri girebiliriz. Şu paşayı da sokacağım zaten aşağı.
Tek yedim lan.
Ya paşa zaten ışınlanınca içeri.
Tek yedim, tek attınız bana. Ayıp.
Paşa da gelir.
Oğlum ayıp lan, ayıp lan. Ayıp.
İyi diyorum.
Ya. Öleceğiz. Öleceğiz. Burada öleceğiz. Öleceğiz. Bunlar bizi ağrıyor.
Arkadaşlar şarjım beş oldu ama neyse.
Yani.
Şimdi a, a, paşa nerede paşa?
Allah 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 Allah. Ben, ben direkt çekiyorum ama. Hadi bakalım. Kanka onları ben gelince alsaydın.
Şu nerede ya? Lan paşa!
Kanka onları ben gelince alsaydın ya. Ama olsun en azından.
Söyledim lan oğlum. Söyledim.
Hiç tut.
<laughs> Ya paşa ver.
Oo, biz birinci olduk ha.
Hayır ya. Hayır ya.
Ama
Arkadaşlar. Ha burada paşa.
önce şeyler öldü.
Tamam. Dur bakalım paşa. Otur bakalım oğlum.
Elli burada.
Paşa otursun şöyle arkadaşlar.
Şey, Allah ya.
Paşamızı oturttuk.
Dur şey.
Bir bakalım.
Lan
Paşa ile beraber gezelim buraya arkadaşlar. Burayı çok seviyorum zaten.
işte burada sadece bölümün akşamayacağım.
Gel bakalım paşa, gel bakalım oğlum. He.
Çünkü oyundaki tüm karakterlerini koymuşum.
Paşa geldi bakın. Paşa arkadaşlar. Bile kennel'ımız falan var.
Tüm karakterimi açtıktan sonra ihtiyacım ne olacak?
Kennel'ımız. Burada tek bir şey yok.
Tabii ki de
Şimdi hemen onu da ekleyelim. Orada ne olmadığını biliyorum.
gizli güçleri ve aksesuarlar olacak.
Biliyorum. Çünkü ben bir nokta on yedideki her şeyi bilirim.
Tek tek.
Bilirim arkadaşlar. İşte bu parlayan mürekkep kesesini.
Oo, aksesuar. yirminci kademe güzel.
Evet, parlayan mürekkep kesesi.
yirminci kademe iyi.
Lazım bilir.
Burada çok fazla robot var.
Şöyle koyalım bence. Şu, şu yeni gelen.
Çok Ve şansıma sokayım iki tane mega kutu var yanında. Bundan sonra hemen bu karakterin açılım videosu geliyor ve bu nedir? Ama otuza koymayacaksınız iyi lan. elliye koysaydınız bari. Cidden arkadaşlar lan otuza değil elliye koysaydınız bari. Sen elliye koysanız daha güzel olurdu.
Tüm yumurtaları geçeceğim.
Cidden söylüyorum arkadaşlar, bu, bu karakteri bence elliye koymalıydılar. Niye otuza koymuşlar?
Aksolot'u da koyalım hemen.
Yani bu karakteri göre bence bu kromatikleri göre otuzda az olmuş ya.
Tamam. Aksolot'umuzu da koyalım. Yine güzel şeylerden bunlar.
Bence şurada olmalı. Heh.
Evet, Minecraft'tan.
Bunun için bu yüz altının yeri bile olmalı.
Minecraft'a gelmişler, hoş gelmişler arkadaşlar.
Mucizeleri falan da arkadaşlar şeyi.
Gelmişler, hoş gelmişler. Paşa.
Arkadaşlar daha bir sürü şey yapacağız.
Paşamız gelsin. Paşa zaten geliyor.
Arkadaşlar yalnız bir on numara oldu.
Ne lan?
Şimdi
Paşa! Neyse, God gelir ya. Boş ver, gelir arkadaş. God gelir ya. Şimdi paşa da paşa nerede arkadaşlar?
size
Paşa <laughs> Hadi paşa kayboldu lan.
Oha direkt oluyor be.
Bak bak.
Benim genel oyunlarımda böyle yapar.
Lan paşa nerede?
Bu direkt
Paşa?
sonra bum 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 bum. Ne oluyor lan?
Paşa burada mı?
Yok lan.
Burada paşa suya takılmış. Gel bakalım.
Ne kadar şeydi sen?
Bakın.
Bir saniye diyecektim direkt seksen hızlı.
Gel bakalım. Şöyle. Bakalım gel gel. Hadi paşa gel bakalım oğlum. Tu kıs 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 tu kıs kıs kıs.
Şaka.
Hadi gel oğlum. Tu kıs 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 tu kıs kıs kıs. Geldim paşa bakalım. Hadi bakalım paşa gel bakalım oğlum. Tu kıs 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 tu kıs kıs kıs.
Ne?
Hı. Paşa. Paşa hadi gel oğlum. Tu kıs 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 tu kıs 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 tu kıs kıs kıs. Paşa da geliyor arkadaşlar.
Ben hiç haberim olmadı lan.
Gel bakalım. Ve paşayı burada bırakalım. Ben şuna dursam bakayım.
Ama altı seviye
Paşayı burada bıraktık arkadaşlar. Paşam duruyor. O zaman videomuzun da Allah belanı vermesin. Çok korktum lan. Yemin adı. <gasps> Ama.
Düşecek mi? Nasıl yapanlarını kaybettim, ne yapayım işte. Ben eşyalarını havaya koy kokusunu. Böyle.
<laughs>
Koydu
Arkadaşlar gördünüz mü, ben mi yanlış gördüm?
Pembe
Evim patladı lan. Hı.
Gittim. Kaybettim.
Arkadaşlar evim patladı, oha. Oğlum inanamadım.
Gecikmek al.
Evim patladı, oha. Baya bir saniye.
Tamam.
Nasıl geçelim arkadaşlar, ne oluyor lan? Oğlum evim patladı.
Onu
<gasps> Oğlum evimiz patladı lan.
tamir
Daha tıkladım ben patladı. Oha. Patladı mı? Hayır olmadı, gerçek patladı.
Böyle kral kral kokmuş.
Ev patladı lan.
Yeşil hali de varmış bunun.
Yok. Oğlum o kadar uğraşmıştım lan, ben bu evi nasıl yapacağım?
Neyse.
Tamam arkadaşlar. Tamam ederiz. Bakın arkadaşlar şuna bakın ya. Evi tamir ettim ama evin eşyaları gitti. Olamaz be. <laughs> Oğlum evin eşyaları gitti ama adam paşa yaşıyor arkadaşlar. Paşa yaşıyor değil mi? Benim paşa yaşıyor en azından. Allah'tan paşa yaşıyor. Ona şükredin arkadaşlar. Evet, normal. Bakın şey açık kalıyor. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz.